Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün size My Club oynayacağız. Dur. İlk önce top açılımıyla başlayacağız. Siz görmüyorsunuz sen. Topu açarak başladık. Ve bastım.
Bakalım kim çıkacak.
Ah, siyahın dibinde durdu. Açıyoruz.
Sarı top.
Siyah iyi ama. Gomis mi? Onayla diyelim. SF yok. Antrenör yapalım.
Evet.
Çünkü SF'de Suarez'imiz var o yüzden. Bu birinci bölüm arkadaşlar. Siz şu an tam içine sokamadık. Bir maç yapalım. Çık sözleşme. Takımımız Barcelona bu arada. Niye Bil yazmışlar ki? Başlıyoruz. Karşımızdaki oyuncu orta seviye, adını bilmiyoruz. Değişik bir şey. Gel yanıma, yanıma gel. Tamam.
Abi.
Gel yanıma, sağa geç. Yok yok, yanlış yanlış. Oğlum yanıma gel derken böyle. Heh. Stadyum Sporting. Bir forma. Formayı değiştirelim. Karşı takımın forması 3 tane var. Üçüncüyü yapalım. Tamam.
Bizde iki yapar abi.
Yok. 2'ye bakalım. Yok 2 değil. Bu. Suarez'in dişine bak. Başlama vuruşu ve başladık. Online bu arada. Online sanmazsanız iyice görürsünüz sizler. Ama dur.
Beni görmüyorlar.
Yok görmüyor. Basma. <laughs> Şunlarla gidiyor bak. Bununla şut çekiyorsun.
Biliyorum.
Bununla orta açıyorsun. Bununla pas veriyorsun. Bununla da orta, ara pas.
Arkadaşlar Mehmet biraz oynadı.
Ha.
Bu benim ilk oynayışım. O yüzden bilmiyorum.
Ben öğretiyorum arkadaşlar. Bu arada Mehmet benim. Berkay da bu.
Ben de Berkay.
Mami ile İsa yok çünkü onlar eve gelemiyordu. Biz Berkay'la aynı okuldayız.
Koş koş abi koş koş.
Sensin kırmızılı.
Biliyorum.
Şununla koşuyorsun bak şunla.
Lan niye tutmuyor?
Bak
Pas verdim sana.
bak karşı rakipteyken top buna basılı tutacaksın, alacak. Bununla da koşuluyorsun. Böyle yaparsan, böyle kontrol edersen yeniyorsun.
Pas.
Yok.
Pas üçgen.
Hemen hemen böyle koşup bak şunların için böyle basınca hemen adamdan alıyor karşı rakipteyken koşarak.
Abi pas nasıl veriliyor?
Bak pas bununla. Bununla da adam değiştiriyorsun karşı rakipteyken.
Yuvarlakla mı? Yuvarlakla mı pas?
Ha. Hayır, X.
Hı.
Yuvarlak da orta. Oğlum alıyoruz. Al şu topu.
Abi.
Oha.
Oha.
Dur, hakem saymadı. Arkadaşlar kafasında böyle dönük.
Aa evet, hakem saymadı çünkü direğin yanından geçti.
Hayır geçmedi. Girdi ama bir şey oldu. Evet, direğin yanından geçmiş. Dikiyorum, hazır ol. Boom. Sakın X'e basma ortayken. GP verip duruyor ya. Olsun, bir sürü GP'miz var nasıl olsa. GP ile SF alıyorsun. Messi çıkarsa diye. Menajerimizi de alacağız. Menajer alacağız Barcelona'nın. Gelsene lan. Koşsana.
Lan sana veriyorum işte.
Oğlum adamın önünde, adamın arkasındayım ben. Nasıl vereyim?
Oğlum ben nereden göreceğim?
Koşsana. Bak koş. Oo çok özgürsün ya. Çık. Çık ya. Sen de yenileceğiz. Vallahi yenileceğiz. Bak böyle. Böyle. Vurdu şutunu. Olmadı. Vurdu ve gol.
Gol!
Vurdu. Vurdu Suarez.
Evet arkadaşlar, birinci golümüz 1-0 yeniyoruz.
Gol gol gol.
Şok şok şok.
Şu şalımı atsana bana. Ne ya?
Hop. Adama değmiş. Adam kendi kalesine gol attı.
Hayır hayır, kaleci çıkardı, ben vurdum. Bak.
Evet ama adama değdi bak.
Bak. Bak. Bak buradan vurdu. Ben gittim, sinirlendi. Sinirlendi. Bak burada Hamit aldı mı?
Hakeme değdi bak, sonradan da adama değip girdi.
Hayır, adama deyip girmedi. Adamın önünden geçti, değmedi. Kaleciye değdim, hakeme değmedi. Siyah kaleci.
Hakeme demedim ben. Oyuncuya.
Kaleci demek istedim. Al çabuk. Biz Barcelona'yız bu arada arkadaşlar.
Biliyorlar söyleyeyim.
Yok. Arada böyle Berkay bizim eve gelecek, oynayacağız. Mami ile İsa gelmez. Versin abi pası. Arada böyle Berkay gelecek. Mami ile İsa gelmeyecek. Gidemiyorlar ama başka bir gün belki.
Mehmet nasıl kaptırdın onu?
Oğlum adam ayağına koyuyor. Nasıl değiştiriyor? Bak bunu da ben koydum. Adam tuttu. Yanında adam vardı. Olacağım bu sefer. Oha aldım. Ben şuradaki De Paul. De Paul. Arkadaşlar De Paul çok hızlı koşuyor. Bakın. Pas verdi. Allah'ım belası. Neyse. Luis Suarez. Luis. Luis.
Abi, abi onu nasıl kaçırdın?
Abi gol oluyordu.
Aa, gol oluyordu ya.
Onu nasıl kaçırdın?
O kadar kişiye geçtim de.
Abi.
Aa dur. <laughs> Suarez şöyle attı adama. <laughs>
Abi.
Arkadaşlar Suarez adamı şöyle yaptı. <laughs> Grafikler çok güzel oyunda hem değil mi?
Evet.
Kalede Peter Cech mi var?
Gol.
Adam Peter Cech almış yuh. Aha aldım.
Abi çıkarma. Çıkarma.
Dur sana pas vereceğim. Sen bana hiç veremiyorsun ki pası. O yüzden vermiyorum ben sana.
Adam sana beşlik yedi pası.
<gasps> Hayır çık.
Hadi.
Oh çıktı oley.
Oo. Oley.
Ama çok konuşuyoruz. Bazıları hiç konuşmuyor neredeyse. Bak iyice gidiyor. Tam kalenin oradan gol atarken konuşuyor. Arkadaşlar gol atarken müzik de çıkacak, merak etmeyin. Müzik atacağım.
Kim geliyor lan?
He.
Abi vuruyorum ben.
Vurma. Ver pası. X'te. X'te pası ver. Adam değiştirsene, kaleci değiştir.
Değiştiriyorum abi. Şu anda
Değiştirdin. Al çabuk.
mal adam karşı tarafa niye veriyor?
Vermedim. Adamlar alıyor. Sen de kanki adamları çabuk.
Mehmet Ağa bunu giydireceğim.
Tamam. Anne sen de sürekli geliyorsun. Allah için kapat şu kapıyı.
Kapatma.
Annem sen de zıp çok geliyorsun. Rahatsız olacak arkadaşlar. Tek attı adam.
Abi.
Üçgene bassaydı çıkacaktı, kaleci alacaktı. Pasta attı bir de ya. Yazık yazık.
Ya bu kadar da kötülük yok ya.
Oha! <laughs>
Oha.
Dur lan. Çok kaşındın. Kanki sen bana pas versen ben gol atacağım, tamam mı?
Tamam. Zaten hiç öyle yapmıyoruz.
Yo. Ben sana pas verecektim ama öyle yapalım.
Oğlum ben sen.
Çünkü iyi şut çekiyorum. Sen yuvarlığa basarsın, orta açarsın yanlışlıkla, olmaz. Bunu şut çekiliyor. Sen denk gelirse de şuna vuracaksın işte şuna. PES'te bununla vuruluyor. FIFA'da bununla.
Abi ya böyle bir şey yok ya.
Evet. Oğlum buralara geçelim artık. 2 saat aynı şeyi mi diyeceğiz?
Hadi.
Sen bana ver. Ver bana. X'te. X'te ver bana.
Al.
Tamam. Şimdi ben de. Luis Suarez'i.
Vur. Abi gol.
Bir.
Abi öyle bir.
Ama çok yandan geldim. Az ortaya doğru açılsaydım.